Bugün Brawl Stars oynayacağız. Diğerki videoda abim gelecek. Belki Minecraft falan oynarız.
Allah Allah. <laughs> Boz boz bir daha yap.
Abim konuştu. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi be, açıl be. Sana mı bekleyeceğiz birader? Tamam. Hadi arkadaş. Mega kumbaraya kasıyoruz. Aşok. Geldim. Neredesin? Arkadaş, mega kumbara kasmayı atın. Eğer siz de atılırsınız. Arkadaşlar, bu benim abimin kulübü ama o başkan değil. Arkadaşımı başkan yapmış arkadaşını. Ondan. Ay.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar düello oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Hamza hesaplarım da neyse.
Orada size Elvaçe biraz vs atabiliriz.
Arkadaşlar bende şey beşaş kostümü var ama beşacı yok.
Neden?
Arkadaşlar bende iki tane beşaş, bir tane bir Size şey tanıtabilirim.
Uy abi. Ben biraz kötü oynuyorum da neyse. O Chester Bey.
Aa, Chester. Chester'ı alırız ki oğlum ya. Bot.
Ay ne vuruyorsun lan ya?
Ya da sen de bot olma ha. Onun ağzını burnunu kırarım. Lan çocuk nereye gitti? Neyse. O Muhsin gelmedi mi?
Vallahi ben bilmem. Yok ne sen?
Nasıl?
Ben Danimark'la işlerini hallederim, siz merak etmeyin. Mortis'in galablub.
Arkadaşlar Hamza Mortis oynamayı bilmiyor çünkü mal.
Lan bir vur. Hamza ne kadar olsun ya.
Ya abiler ne yapayım ne yapayım.
Şimdi dondur dondur. Donduracak arkadaşlar şimdi. Hem de romantik çünkü Hamza aşk o.
5 Lan sapla abi.
Arkadaşlar bu var, bu sıkıntı. Yakından çok kafa veriyor.
Evet arkadaşlar ben de daha sıkıntıyım çünkü onu donduruyorum.
Hem de kostümsüz. Pa ha ha. Arkadaşlar benim bulum iki tane kostümü var. Sizi zaten tanıtacağım.
Evet.
İleride şeyimi, hesabımı. Arkadaşlar iki tane hesabım var.
Benim de 3.
Arkadaşlar biri 4000 kupa. Diğeri 12.000. 13.000 olmasına 50 kupa kalmış.
Arkadaşlar şöyle saplarlar adamları. CEO Brawl Stars en sevdiğim karakter arkadaşlar.
Arkadaşlar benim en sevdiğim Mortis.
Benim en sevdiğim Edgar Bey.
Arkadaşlar Edgar It.
Sana neden it olacak?
Çakal.
Lan biraz botlarla mı oynasam? <laughs> Yok 3 tur sonra.
Bir tanıtım olsun, tanıtım.
2, bir tur sonra. Bunu sayarsan 2 tur. Ve arkadaşlar.
Yok. Bunu sayarsan iki tur. Yani sonra bir tur, sonra bitireceksin değil mi? Sonra kulübünü tanıt.
Vurma, vurma, vurma.
Hayır. Sonra şeyini tanıt Hamza.
Ne? Can hesaplarım.
Evet. Açtın mı lan?
Evet. Tamam açtım açtım. Oldu.
Arkadaşlar bu maçtan sonra bir daha maç yapacak. O maçtan sonra ise Hamza şeyini tanıtacak. Hesaplarını. 3 tane hesabı var. Arkadaşlar 3 tane hesabının hepsinin toplamı benim ana hesabım kadar kupa olamazlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesap 4000 falan.
Evet 4000 ne sandın lan? Yeni başladım be.
Arkadaşlar benim ana hesabım 4000 zaten.
Leon gelme. He, lan bu klonu. Değil mi? Değil mi?
Arkadaşlar Leon bizi kandırmaya çalışıyor. Aa, Hamza ölecek.
Allah bir canı vardı. Dur lan şimdi ona sorarım. Yaklaşsın var ya ben onun ananı yaparım.
Lan bir vur lan.
Lan.
Hamza o kadar bot olmaz.
Ne yapayım be? Onu donduracağım.
Neyse. Neyse. Senin en çok kupalı karakterin Dynamike mı?
Evet.
Sonra Shelly değil mi?
Şelo.
Arkadaşlar Shelly 1000 kupa yapacaktık ama Hamza mal vazgeçmiş.
Ya neden?
Ya o kadar bot olmaz.
Neden? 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 Adamı üzdürüyorsunuz be.
Onu bilmiyorum işte, ne yapalım.
Şimdi ikinci hesabıma gideceğim, Minecraft.
En son onu tanıtacağım, 4000 olan. Burada.
Arkadaşlar bu hesap 1404 kupa.
Evet.
Gelen kutusu bir şey varmış lan.
Lan birisi şey yazmış. Arkadaşlar bilet harcayın Tamam be.
Biletinizi harcayın lütfen. Sen ne lan? Grubun kurucusu benim. Arkadaşlar grubun kurucusu benim.
Burada sadece Shelly Bandita var.
Evet arkadaşlar.
Burada Bandanita Ya hiper şarjı bile var lan bende.
var arkadaşlar. Evet ama 7. seviye yani. Colt arkadaşlar 6. seviye.
Bunu Ender desansından falan almıştım.
Bal 1. seviye. Brock arkadaşlar, Brock 5. seviye ama bir şey yok yine.
Evet.
El Primo 7. seviye, bir de şu atma şeyi var.
Evet, atma şeyi var.
Barley.
Büyücü belli arkadaşlar.
Büyücü Barley. Çünkü bağlanmış bir de 4. seviye. Boko 7. seviye.
Bu ne lan?
Arkadaşlar Boko'yu neden 7. seviye yaptı ki? Zaten bot bir Ben sevmiyorum Boko'yu arkadaşlar.
Çok iyi oynuyor.
Bu 4. seviye Rosa.
Şimdi Jesse.
Arkadaşlar Jesse yine 4. seviyeymiş.
Barbie.
Arkadaşlar oyuncak bebek Jesse. It Bit.
Klasik It Bit
çekmiş. Arkadaşlar Danimarka'nın yine It Bit çekmiş. Arkadaşlar Darly, maskot Darly, bir de bir tane şey var. Bir tane
aksesuarı ve eşyası.
Aksesuar ve eşya. Arkadaşlar Jackie yine bir şey yok. 5. seviye.
Ama hiper şarjı.
Evet ama daha kullanamıyoruz. Bu arkadaşlar yine 5. seviye, bir şey yok. Hiper şarjı yok zaten bu. Bir 3.
Hiçbir şey yok.
seviyeymiş arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar Ash 7. seviye, bir şey yok yine.
7. kademe hem de.
Gir bir. Çık bir. Ama buradan ne zaman alacaksın ya sen?
Durun lan.
İleride Danimarka alacağız. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Neden?
Çok iyi. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar Danimarka'da 31 kredi var.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Neden?
Şimdi geliyoruz fakir hesaba. Arkadaşlar bizim fakir bir hesabımız var. Çok fakir.
Fakir.
Arkadaşlar söylerim nedenini. Çünkü pis fakir.
<laughs> Harbiden ya. Hadi ye.
Çok karakterleri yok zaten.
Evet az karakteri, 15 tane karakter.
15 mi?
Ben
Arkadaşlar 990 kupa zaten. Gelen kutusu yine aynı şeymiş.
Arkadaşlar burada
Arkadaşlar şey yine bandita şey zaten bedava 3. seviye yapmış Hamza. Hamza 3. seviye.
Bunun ne var? Başarıcı geldi lan. Ana hesabımda vardı, bundan değildi.
Daha yine 3.
Bu kim lan?
Hesap.
Ghost 6. seviyeymiş arkadaşlar.
Evet.
Bu birinci seviye arkadaşlar, yeni geldi zaten.
Harbiden ya.
Brock da birinci seviye arkadaşlar. Brock'u güçlendirme Hamza.
Arkadaşlar iki tane bir tane kostümüm var.
Yeni kesim Brock arkadaşlar, bu zaten bedava.
Evet.
El Primo arkadaşlar 9. seviye. Bir tane aksesuarı var, bir tane eşyası var.
Devam ki.
Barley yine bir şey yok. 4.
Hiper şarjı.
seviye. Evet arkadaşlar.
Hay başar.
Boko'dan yine bir şey yok. Birinci seviye.
Ya Hiper gelseydi. Ne kadar severdim.
Arkadaşlar Jesse yine birinci seviye.
Arkadaşlar bu Jesse değil. Jesse.
Arkadaşlar Dynamike 7. seviye.
Bakayım başka Dynamike.
Kostüm olarak romantik Dynamike. Bu zaten dün bedava vermişlerdi. Beni arkadaşlar yeni bir şey gelmiş.
Tavşan Beni.
O da aksesuar.
He. Ve tavşan Beni.
Tavşan Beni var.
Hiper şarjı bile var.
Aksesuar bu güvenilir dürbün.
Hiper şarjı bile var.
Evet arkadaşlar çıkmış. Jackie arkadaşlar Jackie 4.
İnşaatçı Jackie.
seviye. İnşaatçı Jackie almış Hamza. Başka ne var? Göstersene oğlum.
Bitti. Gaz.
14 Hamza, 14 karakter. Yalan atma, 15 değil. Arkadaşlar Eci Gaz var, 7. seviye yapmış Hamza.
Güçlü.
Arkadaşlar ben de daha çok oldu. Bir de 7. seviye olmamış.
Şimdi bu.
Bu 5. seviye arkadaşlar. Yine bir şey yok bu oda.
Şimdi son hesabımıza geçiyoruz.
O da Batman arkadaşlar.
Evet. En iyi oynadığım Batman'dı.
Arkadaşlar 4000 falan kupa ya. 4000 kaç?
Dur. Kulüpte yeni bir şey var.
Lan ne yeni?
Ya bir şey değil. Neymiş lan?
Bakayım.
Hoş geldin.
Biri katıldı oğlum, ne ikisi ya? Arkadaşlar bunun iki hastalığı var galiba.
Harbiden ya.
Arkadaşlar Batman 4252 kupa.
Tarayı alacağım burada.
Arkadaşlar Shelly, Bandita Shelly var. Zaten bedava.
Ya.
Her şey var onda. Sadece bir kere güçlendirsek şu bu geliyor, Hay Başar.
Hay Başar.
Nita'da arkadaşlar Panda Nita 4. seviye. Arkadaşlar ben Nita'yı saf buluyorum ya. Güzel değil.
Harbiden ya.
Colt arkadaşlar 7. seviye.
Sevdim be ben koltuğu.
Arkadaşlar bu 6. seviye. Hamza alamaz çünkü fakir.
Çok güçlü. Fakirim lan.
Arkadaşlar Brock yeni kesin Brock var zaten 5.
Uy Başar.
seviye. Arkadaşlar sıradaki El Primo.
El Primo.
Arkadaşlar El Primo 5. seviye. Kostüm.
Van Primo.
Oo, Avram Primo aldın lan.
Evet.
Ben almadım sandım.
İstemiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Barley'de büyücü Barley var. 4. seviye. Çünkü bağlantı.
Hiper şarjı bile var.
Arkadaşlar bu kadar bir şey yok. 6. seviye. Jesse'de oyuncak bebek Jesse var. 4. seviye.
Dynamike.
Arkadaşlar Dynamike'da 8. seviye. Bir tane aksesuar, bir tane eşya var. Romantik Dynamike var. Zaten bedavaydı. Arkadaşlar Derli'de bir tane aksesuar var.
Oyuncak Derli.
Bir tane yıldız gücü var. Bir de oyuncak Derli kostümü var.
Ve maskot.
Bir de Maskot Derli.
Ama bunu koy. Ay bunu değil.
Ya seviyorum ben bunu.
Arkadaşlar Karda 5. seviye, bir şey yok yine. Jackie 4. seviye arkadaşlar. Bo 4. seviye. Ho ho Bo var.
Ve Akıncı Bo.
Bir de Akıncı Bo varmış lan. Ben şaşırdım ha. Bekle lan bekle. Oğlum onun rozetini neden koymamışsın? Geldi mi? Tamam. Arkadaşlar Ems var.
Ems.
Ems 4.
Fakirim be.
seviye. Bir şey yok. Arkadaşlar Stu yine bir şey yok. 5. seviye. Edgar arkadaşlar yine bir şey yok. 6. seviye. Şu Maple 5. seviye, bir şey yok. Mortis 6.
Mortis Ringel.
seviye. Mortis aile var. Arkadaşlar böyleydi arkadaşlar. Bekleyin size daha çok daha iyi tanıtayım. Buraya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar.
Dur bir.
Ender kostüm 6 tane var arkadaşlar.
Daha
Süper Ender kostüm 4. Destansı 0. Arkadaşlar değer hesabı geçiyor şu anda. Böyle daha iyi tanıtır.
Arkadaşlar burada Tara alacaktım.
Evet arkadaşlar. 1100 kredi istiyor.
Şimdi Minecraft koy.
Gidiyorum lan. Hadi.
En sevdiğim oyun. Ya niye de fakir hesap koyacaksın?
Gözükeyim. Yok yok oğlum ne? Bekle. Çıkış yap arkadaşlar, yapalım.
Arkadaşlar burada ne alacağız? Ems. Ems arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ama en komiki 31 kredi. Arkadaşlar demek alacaktık.
Harbiden be.
Demek yüzünden 31 oluyor.
3.
Ender kostüm 3 arkadaşlar. Süper Ender kostüm 2. Destansı 0 tabii.
Neden?
Fakir bir hesap arkadaşlar. Ne yapalım yani? O kadar fakirlik olmaz.
Minecraft sabahtan beri kasmaya çalışıyorum ama.
Evet arkadaşlar Minecraft'a girdik şu anda.
Başladık Minecraft'a. En sevdiğim oyun Minecraft arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de arkadaşlar. Şu Minecraft çok iyi ya. Bir de arkadaşlar bir de haberleri çıkmış.
Burada Dynamike alacağız.
O kadar olmaz ya, abartılmış iyice.
Burada Minecraft yok.
Ender kostüm 4, Süper Ender 1, destansı yine 0 arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir daha arkadaşlar 31 yazıyor zaten.
Ve Dynamike alacağız.
Arkadaşlar bir dahaki de videoda benim hesaplarımı tanıtacağım size. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.